Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte şehri söyleyemiyorum ben, niye söyleyemiyorum ya? Şehir videosunun ikinci bölümündeyiz. Evet, bu kadar. Evet arkadaşlar, bugün şey yapıyoruz. Bu arada şunu kaldıralım. Çok kötü gözükmüş. Buradayken montaj falan yaparken fark ettim. Montaj derken biraz videoya baktım. Baktım iyi. Onu montaj yapmaya falan gerek yok. Tamam. İyi bu şey video. Dedim ben montajı kestim. Yapmadım. Montaj zaten yapmayı bilmiyorum ki ben, ne diyorum. Evet arkadaşlar, bugün yol yapacağız bu arada. Yol. Güzel bir yol yapacağız. Şurayı önce kapatırsak. Niye açtım ki ben? Neyse. Evet arkadaşlar, bugün yol yapacağız. Yol nereden yapsak onu düşünüyorum şu an. Dur bir. Gerekli olan şeyleri bir alalım. Köm. Ve bloğ. Ko. Vas bloğ. Sonra bir de şey. Ya. Yarım blok. Neyse, onu buluruz sonra. O burada bir yerde olmasın mı? Hı. Tamam arkadaşlar. Buldum, çözdüm sorunu. Şimdi yol yapmayı bilmeyen varsa benden öğrenebilir yani. Böyle miydi? Ben ne olmuşum lan harbiden? Ne zamandır yapmıyorum ben şehir. Bir iki yıldır yapmıyorum. Ben bu oyunu zaten 3,5 yıl, 3,5 yıldır oynuyorum. Şöyle bir dinleyelim. Böyle. Bu da kaldırım arkadaşlar bu arada. Şunu bir kıralım. Böyle mi güzel yoksa tam tersi mi yapalım? Tam tersi nasıl olur? Ya ay işte ya. Sevmiyorum şu şeyi. Şuna bak ya, kırıldı. Tam tersini yapacağız arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Bence tam tersiydi aynen.
Bakın görün bakın. Aynen bakın. Güzel değil mi? Bence güzel. Güzel mi? Güzel. Bal gibi güzel. Baldan lezzetli. Heh, şöyle gitsin. O oraya kadar. Bu arada ben arkadaşlar D'leri uzatıyorum. O yüzden özür dilerim. Bu arada arkadaşlar daha iyi videolar gelmesini istiyorsanız ve sevindirmek istiyorsanız like atıp abone olun yani ya. Bu nasıl abone sayısıdır ya? 2 tane abone mi olur? Allah'ını, analarınızı, peygamberinizi seviyorsanız lütfen yani. Kalbimi kırıyorsunuz. Şöyle yolumuza derler ya YouTuber'lar. Kalbimi kırıyorsunuz. Şöyle. Şimdi şunu getireceğiz. Şöyle koyalım. Şunu da getireceğiz. Biraz sıkıcı olabilir arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. Aynen özür dilerim. Bu arada arkadaşlar arkadaş arıyorum. Hem video konuk hem de arkadaş arıyorum. Bir videomda, öbür videomda göstermiştim zaten size. Oradan bana şey istek gönderin. Kabul ederim zaten. Nasıl atıldığını bilmiyorsanız da ne bileyim ya. Bu arada arkadaşlar öbür video Minecraft skin nasıl yapılır? Öyle bir video gelecek. Size müjde olsun. Söylemeseydim keşke. Heyecan kaçtı işte. Bence siz yine de izlersiniz. Size güveniyorum.
Dur. Kömür bloğu. Her zaman yollarda kömür bloğunu kullanınız. Çünkü hem daha kaliteli hem de daha iyi iş yapmanızı sağlar. Ne diyorum ben anlamadım. Neyse boş verin. Vay. Yan tarafa doğru nasıl yol çekilir öğrenin. Bilenler vardır zaten. Çoğunuz biliyordur da. Yine başlayanınız da var yani. Bakın böyle. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Şurada şöyle kapattınız mı? Bakın. Bakın. Araba oradan geçen mi bilmem de. Arkadaşlar bunu birazcık uzatıp videoyu kapatmak istiyorum yani. Uzun videolar izlemişsiniz bilmiyorum yani, daha küçük kanalız. O yüzden izlemeyebilirsiniz videoyu. 10, 12 dakika yaparız. Sıkıntı yok yani, o kadar da değil yani. Bakın şuraya kadar gidelim bak. Şöyle git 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 git. Dur. Çok gitti. Dur. Bir dakika. Hı, tamam. Evet arkadaşlar. Videomuza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yine sakacası gibi geçiyor. Sıkılıyor musunuz bilmiyorum yani. Ne yapıyoruz yani burada? Yanıma konuk istiyorum ya arkadaş istiyorum. 9 yaşında olsun yani, 9 yaşında olsun arkadaşlar yani. Normal unutmayın yani. Arkadaşlar yani kaldım biliyorsunuz ya. Şöyle yapalım. Yap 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 yap. Şöyle. Bitti. Sonra buraya da gelince ilk önce T T T Z Z Z Z tekrar Evet arkadaşlar. Bence güzel oldu bakın arkadaşlar. Üstten bakınca şehrimiz. İki tane şey yaptık ama yine de güzel, güzel duruyor. Şey yaptığımız da güzel duruyor arkadaşlar. Yol. Yolu yapmayı bilmeyenler yapsın yani bakarak bana. Ama yol yapabilen vardır yani. Sizce yani. Ne bileyim. Şöyle. Şöyle yapalım. Ha tamam. Biraz yer oldu. Siyah yere geçtik yani kömür yerine. Yerine. Hop. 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 Hop hop. Hop. Hop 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 hop. Şurada şöyle birleştirmek mi? Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Şurayı yapalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.